Evet, Trabzonspor taraftarını üzmeye devam ediyor. Trabzonspor bu sezon aldığı sonuçlarla birlikte hayal kırıklığı oluşturmaya devam ediyor. Ee, ne yazık ki bir türlü toparlanamayan bir e, Trabzonspor'u görüyoruz. Son on yedi yılın en kötü e, sonuçlarını alan bir Trabzonspor'u görüyoruz. E, Abdullah Avcı, değişim, Şenol Güneş. Şenol Güneş Hoca da ne yazık ki e, kötü gidişata bir türlü dur diyemiyor. E, Şenol Hoca'nın gelişiyle birlikte de Trabzonspor sadece iki galibiyet elde etti. E, Trabzonspor beklenmediğin daha ötesinde sonuçlar alıyor. Şimdi e, tabii ki teknik analize baktığınız zaman e, özellikle Kasımpaşaspor karşılaşmasının ilk yarısında istediği oyunu oynayamayan bir Trabzonspor'u görüyoruz. Ama ikinci yarı e, bir sıfır soyunma odasına mağlup gidiyorsunuz. İkinci yarı biraz daha agresif olan, golü de bulan, hatta öne geçen bir Trabzonspor'u görüyoruz. Ardından e, ne yazık ki o iki birlik skoru koruyamayan bir e, Trabzonspor'u görüyoruz. E, hatta e, Kasımpaşa'nın bir golü ofsayttan verilmedi ve e, Trabzonspor beraberlikle ayrıldı seyircisinin önünde. Zaten e, Trabzonspor'u bekleyen en büyük tehlike şu: aldığı sonuçlardan sonra bordo mavili taraftarlar e, takıma olan inançları azaldı ki bunun en büyük göstergesi e, stada gitmiyor Trabzonspor taraftarları. Düşünün, e, galip geldiğinde dahi kötü bir oyun oynadığı zaman bile Trabzonspor'u tuttuğu takımı tenkit eden, eleştiren bir Trabzonspor taraftarından artık statlarda e, çok cüzi rakamlarla birlikte taraftarın önünde e, maç e, karşılaşmaya çıkıyor Trabzonspor. E, gerçekten bir futbol şehri Trabzon. Bu şehrin e, en büyük e, gücü, en büyük dinamiği birlikteliğiydi, inatlaşması idi, e, hırsı idi ama ne yazık ki ne futbolcusunda hırs kaldı, inanç kaldı, ne e, taraftarında hırs kaldı, inanç kaldı. Böyle bir e, tabloyla karşı karşıya Trabzonspor ama hep söylediğimiz bir realite var. Elbette ki e, bu durum böyle devam etmeyecek, etmemeli. Bu e, mutlaka düzelecektir. Bunu düzeltecek olan da başta Trabzonspor'un e, teknik patronu olan Şenol Güneş'tir. Ardından e, tabii ki e, Trabzonspor yönetimidir. E, taraftarın da desteğiyle birlikte mutlaka bu durumdan çıkacaktır. Çıkmalıdır ki onun için Trabzonspor çok büyük bir camiadır geçmişine baktığınız zaman. Ama e, hiç e, akla, hayale e, sığmayan, mantıkla izah edilemeyecek şeyler oluyor Trabzonspor'da. Şunu net olarak söyleyeyim, artık Trabzonspor'da ibre e, Şenol Güneş'e döndü. E, yine biz kendisini bir ziyaretimizde Trabzon Gazeteciler Cemiyeti yönetimi olarak kendisini ziyaret ettiğimizde orada sohbet esnasında şöyle bir cümle kullanmıştı. Şenol Güneş geldi, bir rüzgar esti, Ama bize sonuç lazım. Trabzonspor'a acilen sonuç lazım. Bakın ben bu karşılaşma öncesinde şu yorumu yapmıştım. Adana şey özür dilerim Kasımpaşa maçı, yani futbol üç sonuçlu oyun ama Trabzonspor için artık futbol tek sonuçlu bir oyuna döndü. O da galibiyet. Trabzonspor mutlak galip gelmek zorunda. Bakın şu anda hem puan sıralamasındaki durumdan kimse memnun değil, oynadığı futboldan kimse memnun değil, e, or, oyuncuların ortaya koyduğu performanstan kimse memnun değil. Düşünebiliyor musunuz? Beraber izledik maçı. Son saniyelerde ki maç sonrasında Şenol Güneş Hoca da ifade etti. E, Simon Banza o golü atsa kahramandı ama atamadığı için şu anda eleştiriliyor. Evet, futbol böyle bir oyun. Atsaydı kahraman, atamadığı için eleştiriliyor. Doğru. Ve Simon Banza gibi bir oyuncunun da o topu üç direk arasında üç direk arasında atmalıydı. Ama ne yazık ki e, Trabzonspor'da bunu göremiyoruz. Yani e, geri pas oynayan, kaleciye pas gönderen, e, etrafındaki oyuncu grubundan habersiz. Sanki Trabzonspor oyuncuları sahaya çıkmış ama kafaları, zihinleri, akılları başka tarafta. Şunu unutmayalım. En büyük tehlikelerden de bir tanesi şu, bunu da söylemek isterim. Trabzonspor'da e, taraftar, camia tepkisiz bir şehir hale geldi. Trabzonspor üst üste mağlup oluyor, şehirde bir ses yok. Trabzonspor e, an itibariyle şu anda puan sıralamasında baktığınız zaman neredeyse küme düşme potasında, şehirde bir tepki yok. Ama dünkü maçta bunu gördük. Artık Trabzonspor taraftarları da e, tepki vermeye başladı. Sonuna kadar e, bekledi. Yönetime bir istifa yönünde bir e, tepkisi oldu. Bakın daha e, kongre yeni oldu ama şunu ifade edelim. Elbette ki Trabzonspor taraftarlarının bunun en doğal hakkı. Ama Trabzonsporlu futbolcu da nasıl bir takımın formasını giydiğinin bilincinde hareket etmek zorundadır. Yani siz e, mağlup olduktan sonra e, öyle rahat rahat hareket edemezsiniz. Olmamalı. Bu şehir bunu hak etmiyor. Bu şehrin geleceğiyle, umuduyla oynuyoruz. Bakın hakemlere tepki koyuyorduk. Ee, bu Kasımpaşa maçına neye tepki koyacaksın ki yani? Evet, hakemler tarafından e, ciddi puanları çalınan da bir Trabzonspor'u görüyoruz bu sene. Ama Trabzonspor'da öncelikli sorunlar arasında hakem sorunu yoktur. Hatta birinci sırada değildir, ikinci sırada bile değildir. Trabzonspor'da bir özgüven eksikliği var. Trabzonspor'da bir inanç eksikliği var. Ve Şenol Güneş bir türlü bunu oyunculara aşılayamadı. Ne yazık ki aşılayamadı. Bakın teknik adamlar değişiklikleri hep takımlara artı motivasyon getirir diye bir realite vardır futbolda. Ya bizde tam tersi oldu yani. Trabzonsporlu oyuncular bu kadar kötü değil. Bakın bu oyuncuların çoğu milli takımlarında oyuncu. Milli oyuncular bu oyuncular. Nasıl böyle e, amiyane tabirle söylüyorum, amatör de demiyorum. Yani bir futbolcunun yapamayacağı çok bariz, çok net hatalar yapıyorlar.
Bu böyle gitmez, gitmemeli. Bakın Kasımpaşa beraberliği şimdi önümüzdeki hafta Galatasaray'la derbi karşılaşması oynayacaksınız ki Galatasaray'ın oynadığı futbol da ortada. Ve Trabzonspor'un acilen puanlara ihtiyacı var. Trabzonspor'un acilen puan sıralamasında yukarıya çıkmaya ihtiyacı var. Öyle bir zorlu haftalar bekliyor ki bakın biz bu haftaları ararız. Bakın biz bu haftaları çok ararız. Biz sezon sonunda şunları konuşabiliriz. Keşke şu, şu maçı kazansaydı Trabzonspor şöyle olurdu. Keşke bu maçı kazansaydı, kaybetmeseydi böyle olurdu. Biz bunları çok konuştuk geçmişte yıllarda. Ama bütün bunlara ve her şeye rağmen Trabzonspor içinde bulunduğu durumdan çıkacak güce ve inanca sahiptir, sahip olmalı ama bunun ışıltısını, bunun ümidini göremiyoruz Trabzonspor. Bütün dinamikleriyle birlikte tabii ki e, sonuna kadar Trabzonspor'a sahip çıkmak gerekiyor. Ama ben şunu söylüyorum. Biz maçı izlediğimiz zaman hop oturup hop kalktık ya. Olamaz. Maç sonrasında e, gazeteci arkadaşlarımızla da konuştuğumuzda aynı şeyleri ifade ettik. Bunu düzeltecek olan başta Trabzonspor Teknik Direktörü Şenol Güneş'tir, ardından futbolculardır. Acilen kendilerine çeki düzen vermeleri gerekiyor. Ya hiç mücadele, şey, örnek veriyorum. Yani belki bir takımda yetenek anlamında o oyuncu grubunu oluşturamayabilirsiniz ama mücadele etme, kazanma, agresiflik. Yani Trabzonspor'da e, bunun onlarca, yüzlerce örneği vardır. Takım arkadaşlarınızdan birine bir faul yapıldığı zaman ya da rakip oyuncu e, sizin takım arkadaşınıza e, hani diklendiği zaman bütün takım olarak onun üstüne giderdi. Yani saha içerisinde de böyle bir durum da yok. Yani bu kadar yumuşak oyunla e, nereye kadar Trabzonspor gidecek ki? Böyle bir durumda karşı karşıya Trabzonspor. Bilgiler verip iki gün takım izinli, şu anda pazartesi günü e, Galatasaray maçı hazırlıklarına başlayacak Trabzonspor. E, tabii ki maç sonrasında Şenol Güneş Hoca ifade etti. E, sakatlıklardan bahsetti, oyuncuların performanssızlığından bahsetti. E, yani bunun teknik anlamdaki birçok analizini kendisi yaptı ama e, artık biz bunları duymak istemiyoruz. Trabzonspor taraftarı artık bunları duymak istemiyor. Ben naçizane hep şunu söylüyorum. Bırakın iyi futbolu. Trabzonspor iyi futbol oynamasın. Trabzonspor sonuç alsın. Trabzonspor'un sonuca ihtiyacı var. Her maç sonrasında aynı şeyleri duyuyoruz biz. Ve bu kaç haftalardır devam ediyor.
Siz burada Adana Demirspor'u beş sıfır mağlup ediyorsunuz. Belki çıkış maçı olarak görüyoruz onu. Alanya'da tam bir hayal kırıklığı. Dönüyorsunuz Kasımpaşa yine bir hayal kırıklığı. Trabzonspor evinde özellikle puan kaybetmemeli. Yani beraberlikle mağlubiyet arasında çok bir e, fark yok bana göre. Böyle bir tabloyla karşı karşıya Trabzonspor. Elbette ki son olarak şunu söyleyeyim. Sürekli devre arasını işaret ediyoruz. Devre arasından sonra mutlaka e, bu noktada elbette ki teşhisleri yapıyor Şenol Güneş. Transfer yapılmalı, e, eksik bölgelere nokta atışlar yapılmalı. Belki siz devre arasında sezon sonunda bir liraya alacağınız oyuncuyu devre arasında iki lira verip almak zorunda kalacaksınız. Çok transfer yapmak da bir soru, e, çözüm değil. Mevcut oyuncu grubunun performansını artırmak da yeni bir e, transferdir. E, efsanemiz Necmi Perekli'nin ifadesiyle. Ama Trabzonspor'da bir tane çıkış yapan oyuncuyu göremiyoruz ki. Hem bireysel anlamda hem takımsal anlamda sürekli değişkenlik gösteren bir Trabzonspor'u görüyoruz. İlk on birde e, sürekli değişken olan e, bir Trabzonspor'u görüyoruz. Takım olamamış bir Trabzonspor'u görüyoruz. Ya enteresan işler yaşanıyor Trabzonspor'da. Şenol Güneş'in deyimiyle Trabzonspor için bu yıl kayıp bir yıldır. Ee, ne yazık ki böyle kayıp yılında Trabzonspor'a ekonomik anlamda da çok ciddi maliyetleri oluyor. Milyon euroları ne yazık ki Trabzonspor bu sezon belki ağır bir ifade olacak ama çöpe attı diyebiliriz.